Merhabalar. Bugün beraber ZetaCAD'de mimari nesnelerin kullanımına bakacağız. Projeye nasıl ekleyeceğimizi, irtibatlandırılmasını ve özelliklerini göstereceğim. Öncelikle projemizde mimari kısımda olmalıyız. Cihazların bulunduğu mahalle sağ tıklayıp mimari nesne ekle menüsünden alarm cihazı, karbonmonoksit alarm cihazı, çatı menfezi, deprem cihazı, elektrik şalteri ve yangın tüpleri ekleyebiliriz. Gaz alarm cihazıyla başlayacak olursak, cihazı seçtikten sonra sağ taraftan solenoid vana ile irtibatlandır diyerek solenoid vana ile irtibatlandırabiliriz. Exprof olup olmadığını da bu özellikler panelinden seçebiliriz. Aynı şekilde karbonmonoksit alarm cihazının da solenoid vana ile irtibatlandırabiliriz. Bir diğer mimari nesnemiz çatı menfezini ise çoğunlukla çatı katı projelerinde ve kolon projelerinde kullanmaktayız. Seçtiğimiz menfezi sağa sola çekiştirerek duvar üzerinde istediğimiz konuma yerleştirebiliriz. Menfezi tekrar seçerek sağ taraftaki özellikler panelinden mesafe ayarını yapabiliriz. Örneğin 50 santim diyerek seçtiğimiz duvardan 50 santim öteye taşıyabiliriz. Bir diğer mimari nesnemiz deprem cihazını ise yine mimari nesneler üzerinden eklemekteyiz. Eklediğimiz deprem cihazı otomatik olarak solenoid vana ile irtibatlı olarak gelmektedir. Bunu seçtiğimizde ise sağ taraftaki özellikler panelinden markasını ve duvara olan mesafesini girebilmekteyiz. Mimari nesnelerden elektrik şalterini ise çoğunlukla kombilere eklemekteyiz. Mahallin bulunduğu kapının dış tarafına eklememiz gerekmektedir bu elektrik şalterini. İstenmesi durumunda yangın tüplerini de yine mimari nesne ekle diyerek buradan seçebiliriz. Seçtiğimiz yangın tüplerinin markalarını buraya açıklama olarak girebilir ya da özelliklerini de açıklama olarak ekleyebiliriz. Mimari projelerde en çok kullandığımız iki komut da kiriş çiz ve kolon ekle komutudur. Kiriş çizebilmek için soldaki araçlar çubuğunda kiriş çiz komutunu seçip iki duvar arasında kiriş çizebiliriz. Kirişi çizdikten sonra üzerine tıklayıp sağdaki özellikler panelinden kalınlığını ve yüksekliğini belirleyebiliriz. Çizdiğimiz kirişin konumunu ayarlamak için duvarla birleştiği noktadan tutup yukarı ya da aşağı doğru sürükleyebiliriz. İki kenarında da bulunan noktalardan konumunu tekrar ayarlayabiliriz. Kolon ekleyebilmek için ise kolonu eklemek istediğimiz duvara sağ tıklayıp duvara kolon ekle komutunu kullanmaktayız. Eklediğimiz kolona tıklayarak sağdaki özellikler panelinden bunun duvarda nasıl bir açıyla ya da nasıl bir konumda bulunacağını seçebiliriz. Örneğin bunu seçerek duvarı tam köşeli olarak alabilir ya da bunu seçerek duvarı ortalamasını sağlayabiliriz.
Sağdaki en ve boy kısmına ölçülerini girerek ölçülerini ayarlayabiliriz. Açı kısmına açı girerek de açılı bir şekilde yer almasını sağlayabiliriz. Örneğin buraya 45 derece girdiğimiz zaman burada açılı bir konumda bulunmaktadır. Yine eski halini alabiliriz. Mimari nesneler hakkında anlatacaklarım şu an için bu kadar. Herhangi bir şey sormak istediğinizde teknik destek paneli üzerinden bize ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.